Herkese esenlikler değerli insanlar. Bir müddet video yapamadık. Bu cihazdan dolayıydı. Cihaz güncellendi. Güncellenince ayarları bozuldu. Ee, tekrar e, onları eski ayara hala da getiremedim öyle. Yani sayfa göster kısmını sizlere ayet okuyordum tabii ekrandan. Onu yapamayacağız bir müddet ayarlanana kadar. E, ayetlerin sadece isimlerini veya da kaynaklarını söyleyeceğim. İsteyen arkadaşlar gidip oradan araştırabilirler. Aslında e, gündem Türkiye'de biliyorsunuz bir damat, damat geldi, damat gitti. seksen iki milyon konuşuyor. Nasıl, nasıl geldi, nasıl gitti? Baştaki şahsın, yani dünya liderinin tercihiyle geldi. Herhalde onun tercihiyle tekrar gitti. Böyle bir şey biz ömrümüzde görmedik. Yani Twitter'dan ya da e, başka bir internet kanalından e, iki satır yazı yazıp onda yalan yanlış ben gidiyorum diye devlet yönetilen başka bir ülke biz görmedik, duymadık bu yaşımıza kadar. Aslında bunları konuşmakta çok yersiz. Çünkü ülkede hukuk denen bir şey yok. Hukuk olmayınca, adalet olmayınca orada neyi tartışacaksınız? Bütün kanallar tartışıyor ya. Damat nasıl gitti? Neden böyle gitti? Niye mesaj attı? Saray niye onaylamadı? Ne zaman onayladı? Falan filan gevezelik. Başka bir şey değil yani. Neyi konuşuyorsunuz ya? Yani ülkede demokrasi olur, seçim olur, hukuk olur, hak, adalet olur da e, hazineyi teslim ettiğin insan öyle basit bir şekilde çekip gidemez. Elbette ki hesap vermek zorunda ama nerede? Hukuk devletinde. Hukuk devletinde. Siz tilkiye civcivleri teslim etmişsiniz tavuklarla birlikte. Arkasından nerede civcivler diye tilkiye hesap soruyorsunuz. Buna benziyor yani. Değerli insanlar, aslında bu konuda fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü Türkiye'de gerçekten siyaset falan yok.
Gündemler hep Sünni. Seçim aldatmaca. Siyasi partiler keza öyle. Zaten demokratik bir siyasi partiler yasası yok ki. Her şey dikta üzerine, diktatörlük üzerine ayarlanmış, kurgulanmış. Seçmiyor insanlar. Kendisini kim yönetecek onu seçmiyor. Seçmesini bilmiyor. Vesaire vesaire. Onun için yapılacak tek, tek şey bunların da e, kökeninde bana göre din ve ırkçılık yatıyor. Bir insan, toplum yani din verileriyle büyüyor, yetişiyorsa o toplumda beyin gelişmez kardeş. Mümkün değil, gelişmez. Neden? Bakın Almanya'ya gelmiş, Almanya'da yaşayan iki milyonun üzerinde Türk toplumu var. Ve bugün koronavirüsüne yüzde doksan haberlere göre aşıyı bulan bir çift Türk doktoru. Türk doktoru denilmez onlara artık. Çünkü orada doğmuş, orada büyümüş, Almanya okullarında yetişmiş. Şunu demek istiyorum. Demek ki önümüz açıldığı zaman başka bölgenin, başka coğrafyanın insanlarından bir farkımız yok. Yeter ki önümüz açılsın, zihinlerimiz paslandırılmasın verilen eğitimle, din eğitimiyle, ırkçılıkla. Eğer zihinler paslanmazsa demek ki Almanlar gibi, Fransızlar, Ruslar gibi bizler de başarılı oluyoruz. Başarılı sporcu oluyoruz. Avrupa'da bunu görüyoruz. Boksörlerimiz var, futbolcularımız var, doktorlarımız var, kimyagerlerimiz var. Fabrikalarda gerçekten icat eden insanlarımız var. Demek ki insanlarımızda kabahat yok. Kabahat nerede? Eğitimde. Kabahat nerede? Mensup olduğumuz dinde. Kabahat nerede? Türkiye'de sürekli bir ırkçılık pompalanmakta. Sürekli dış düşman, ırkçılık. Dünyadaki bütün dalgalanmalar, bütün olan olaylar Türkiye'yi parçalamak üzere, Türkiye'yi yok etmek üzere, Türk'ü yok etmek üzere. Herkes Türk düşmanı, İslam düşmanı falan. Onun için ancak anlatmaktan başka çaremiz yok. Toplumu görüyoruz. Toplumun yüzde altmışının beyni uyuşmuş. Din verileriyle, ırkçılık ile, hatta yüzde yetmişe de gelebilir bu. Ancak o beyinlerin açılması gerekiyor. Başka çaresi yok. Bugünkü konumuz arkadaşlar Muhammed'in ölümü. Her şeyini konuştuk. Yine diyecekler Muhammed yaşamadı diyorsun ama doğumunu ölümünü konuşuyorsun falan. Biz ancak e, İslam kaynaklarından konuşuyoruz kardeşim. Sizin kabul ettiğiniz bir Muhammed diye birini kabul ediyorsunuz. Peygamber diyorsunuz. Biz de onu konuşuyoruz. Bakın diyoruz bu adam böyle böyle. Böyle Tanrı'yla Allah'la falan ilişkisi yok.
Olamaz diyoruz. Bu kitap Tanrı kelamı olamaz. Bu adam da Tanrı'nın elçisi olamaz diyoruz. Yaptığı işlere bakıyoruz. Siz yazmışsınız. Sizin yazdıklarınızdan okuyoruz. Ölümü de muamma arkadaşlar Muhammed'in. Bunu e, pek çok videomda değindim. Biliyorsunuz cenazesi yerde kaldı. on beş kişiyle defnedildi. En çok sevdiği, benim dizlerimin üzerinde can verdi diyen Ayşe bile nereye gömüldüğünü, ne zaman gömüldüğünü bilmiyor. Öyle bir ölümü var Muhammed'in. Muamma üzerine muamma. Aslında bu konuda sizlere arkadaşlar bir kitap önerebilirim. Muhammed'in Ölümü diye bir kitap var. Ee, Arif Tekin'in. Onu okursanız net kafanız aydınlanır. Muhammed'in nasıl öldüğünü, kimler tarafından öldürüldüğünü anlamış olursunuz. Ben kısaca özet şeklinde sizlere vermeye çalışacağım. Ve aynı zamanda Kur'an'da Tahrim suresi var arkadaşlar. Tahrim suresini açtığınız zaman orada Ayşe'yi ve Hafsa'yı kastederek Muhammed'in bu ayetlerin açıklamalarına gittiğiniz zaman, nüzul sebebine şuraya buraya gittiğiniz zaman bir iki sebep bulabilirsiniz. Orada işte e, peygamberin hanımlarıyla arasının açılması, yok efendim birinin işte evinde bal şerbeti içmiş de ağzın kokuyor demişler de hanımları falan falan da Muhammed bir daha bal şerbeti içmeye yemin etmiş diye tefsir ederler. Bazıları da Hafsa'nın evinde, bunu ben de videosunda yaptım bunun. Hafsa'nın evinde cariyesi Maria ile cinsel ilişkiye girdiğinde Hafsa üzerine gelir ve aynı zamanda Hafsa çok e, şey yapar bu konuda, e, itirazlar eder, Muhammed'e serzenişte bulunur falan. Muhammed de yemin eder bir daha bununla cinsel ilişkiye girmeyeceğim diye ve dolayısıyla da Tahrim suresinin e, ayetleri geldiğini söyler tefsirciler, Kur'ancılar veya müfessirler, neyse kimse işte İslamcılar. Allah'ın sana helal kıldığını sen neden kendine haram ediyorsun diye. Bu cümle bile <laughs> bu cümle bile Kur'an'ın Kur'an'ın Tanrı sözü olmadığının e, delilidir yani ispatıdır. Tanrı diyor ki benim helal ettiğim şeyi sen niye kendine haram ediyorsun? Peki Tanrı'nın elçisi Tanrı neyi haram ediyor, neyi helal ediyor bilmiyor mu? Neden kendisine haram ediyor peki öyleyse? Ama şimdi burada arkadaşlar bu Tahrim suresinin onuncu ayetine kadar okuduğunuz zaman orada iki tane de kötü kadın örneği verir. Zaten Hafsa ile e, Ayşe'den bahsettiği söylenir. E, bütün tefsirciler öyle söylerler. Bunu Kur'ancılar kabul etmiyorlarsa Kur'ancılara soruyorum. Peki Tahrim suresinde Muhammed'in yemin etmesi kimin kime yemin etti? Hangi hanımlarına yemin etti? Peki bunu açıklasınlar. Madem e, hadisler uydurmadır, hepsi toptan çöpe attık. O zaman bu Tahrim suresini birden ona kadar bana açıklasın bir Kur'ancı.
Beni ikna etsinler. Kur'an'a dayalı olarak açıklasınlar. Orada hanımlarının kalbi kaydığını söylüyor. Ve bu kalbinin kaymasından dolayı da Nuh'un karısını ve e, Lut'un karısını da örnek veriyor. Kötü örnek veriyor yani. Kötü kadınları örnek veriyor. İyi, iyi kadınları da örnek veriyor. İki tane iyi kadın örnek veriyor. İki tane de kötü kadın örnek veriyor. İşte Firavun'un karısını örnek veriyor. Bir de İsa'nın annesi Meryem'i örnek veriyor. Kötü kadın olarak da Hafsa ile Ayşe'nin yerine Lut ve Nuh'un karılarını örnek veriyor. Onların kalplerinin kaydığını, tövbe etmeleri gerektiğini söylüyor. Yani kafir olduklarını söylüyor. Ayşe'nin ve Hafsa'nın. Şimdi buradan çıkan başka bir sonuç var. Muhammed hasta, yatakta. İşte e, rivayetlere göre başında amcası Abbas, Hazreti Ayşe ve Hazreti Hafsa var. Muhammed diyor ki sakın bana ilaç vermeyin. Bunlara öyle söylüyor. Hasta olduğu için. <coughs> Bir ara kendisinden geçiyor. Ağrıları şiddetleniyor. Ateşi basıyor falan. Bu arada ağızdan buna ilaç veriyorlar. İlaç verince ayıkıyor. Ben size demedim mi? Bana ilaç vermeyin. Ben oruçluyum diyor. Bazı hadislerde öyle de söylüyor. Oruçlu olduğunu da söylüyor. Ölümcül hasta nasıl oruç tutuyor orası da ayrı bir konu. Ayşe diyor ki e, ilacı e, amcan Abbas yaptı diyor. Soruyor tabii kim yaptı ilacı diye. Amcan Abbas yaptı diyor. O zaman diyor sadece ona güvenirim. Sizin içinizde diyor en dürüstü o. Yani yanındakilerin Hafsa ile Ayşe'nin dürüst olmadığını söylüyor. Bunlara güvenmiyor. Bu diyor ilaç diyor şeylerin işi diyor. Bu Habeşlilerin işi diyor. Onlar diyor işte insanları böyle zehirliyorlar falan. Yani zehir verildiğini hissediyor kendisine. Ayşe ve Hafsa tarafından arkadaşlar. Zehirlendiğini. Arif Tekin de bunu çok güzel anlatıyor kitabında. O kitabı tavsiye ediyorum. Okuyun. Çok güzel anlatıyor. Bunların yani Hafsa ile Ayşe'nin zehirlediğini Tahrim suresi ile açıklamak mümkün. Çünkü Muhammed rivayete göre pazar günü ölüyor. Pazar günü öldüğünde Ne Osman geliyor, ne Ebu Bekir geliyor, ne Ömer geliyor, ne diğer sahabeler geliyor. Hiçbiri gelmiyor arkadaşlar. Cenaze yerde kalıyor. Müslümanlar bunu açıklarken işte Muhammed öldüğünde işte bir boşluk oldu da Müslümanlar şaşırdı ne yapacağını falan falan gibi böyle acayip e, komedi bir şekilde kendilerini yani savun, bu durumu savunmaya çalışıyorlar. Ayşe bile diyor ki biz sonradan duyduk nereye gömüldüğünü. Yani Muhammed'in gömüldüğünü diyor sonradan duyduk. Yahu kendi evine gömülen kocasının ne zaman nerede nereye gömüldüğünü bilmiyor. Rivayetler öyle söylüyor. Halbuki Ebu Bekir ve Ömer hemen kendi arasında pazarlık yapıyorlar. Kim halife olacak, iktidarı kim alacak? Önceden zaten konuşulmuş. Muhammed öldürülecek. Zaten bir iki sefer pusu kurdular. Biliyorsunuz Tebük seferinde de pusu kuruldu. Öldüremediler. Tebük seferinde yine Ömer, Ebu Bekir falan bunlar da pusuyu kuranlar da bunlardı. Daha sonra ancak kızlarının eliyle zehirlediler, öldürdüler ve hemen Ebu Bekir'i halife ilan ettiler. Anlaşmaya göre daha sonra da tabii Ömer gelecekti. Ömer de Ebu Bekir'i öldürmek için tabii eline gelen şeyi yapıyor. Hep birbirini öldürüyorlar zaten. Ondan sonra başlıyor öldürmeler. Muhammed'i de kızlarını öldürtüyorlar. Cenaze on beş yani üç gün yerde kalıyor. on beş kişiyle defnediliyor. Kokuyor. Kimse gelmiyor. Ve öldüğü gün bütün Suudi Arabistan dinden çıkıyor arkadaşlar. Yani onun sahte bir peygamber olduğunu anlıyorlar. Neden anlıyorlar? Kokuyor. Niye? Halbuki bana salavat getirin diyorlar, diyordu. Cuma günleri bana salavat getirin. Çünkü biz ölsek bile yer içeriz diyor. Çürümeyiz diyor. Allah toprağa emretti. Peygamberlerini çürütmeyecek toprak diyor. Böyle hadiste var. Şimdi buradaki püf noktası dediğim gibi arkadaşlar Tahrim suresi birden ona kadar e, Ayşe ile Hafsa'ya kalpleriniz kaydı diyor. Allah eğer sizi o boşarsa diyor. Bu arada Muhammed altmış iki yaşında, altmış üç yaşında biliyorsunuz öldü. altmış üç yaşında Allah diyor ki sizi boşar. Ben diyor ona bakire ve dul sizden daha iyi oruç tutan, namaz kılan, iman eden kadınlar veririm diyor. Hala bakire kadın vermeye çalışıyor altmış üç yaşındaki yatağa düşmüş bir adama Kur'an'ın tanrısı. Bakire eşler vereceğim diyor. Ona diyor, veririm diyor. Sizi boşarsa diyor. Tövbe edin.
Ve arkadaşlar ipucunu veriyorum dediğim gibi Hazreti Muhammed zehirlenmiştir, öldürülmüştür Ebu Bekir'in ve Ömer'in kızları tarafından. Bunu Tahrim suresinde gayet net görüyoruz. Bu Kur'ancıların ne yanıt vereceğini şu anda e, bekliyorum. Yani bu Tahrim suresini nasıl açıklayabilirler bana? Sadece Kur'an bize yeter diyenler bunu e, bu yanıtlarını bekliyorum ben onların. Bakalım nasıl yanıt verecekler. Madem öyle ben de böyle yorumluyorum. Diyorum ki burada e, sözü edilen iki kadın Ayşe ile Hafsa'dır. Babaları tarafından örgütlendirilmiştir ve Muhammed zehirlenmiştir. Çünkü bana ilaç vermeyin diyor, hanımlarına güvenmiyor. Tahrim suresinde onlara güvenmediğinde sadece amcası Abbas'a güvendiğini söylüyor. Dolayısıyla da yine bu işi tam kavrayabilmeniz için arkadaşlar böyle on on beş dakikalık videoda olmaz. Arif Tekin'in Muhammed'in Ölümü kitabını okumanızı salık veririm. Esen kalın. Görüşmek üzere. Başka konuda, başka ayette buluşmak üzere. Sağlıklı yaşayın değerli insanlar.